Bu tarafa işe geldiydim. Bir uğrayayım dedim. Baktım yaramazlar ne yapıyor? Taşla oynuyor, taşla. Şimdi kedi sinek geziyor da sinek kovalayacak. <laughs> Çok şirin ya. Çok oyuncu bu. Pişt, çıkmayın dışarı. Başka kediler size zarar verir. Dışarıda da var zaten bir sürü kedi. Nasıl? Büyümüşler mi? Devamı kanalımda. Takip edin. Kâinat Alemi yazın, çıkıyor hemen. Kâinat Alemi YouTube kanalı. Bekleriz. <laughs> Ha. Hadi bir daha. Hop.